Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Kul kullun ya'melu ala şakiletihi ferabbukum a'lemu bimen huve ehda sebila. Sadakallahu azim. Değerli dinleyicilerim, bugünkü konum ahlak. Ahlak kelimesi malumunuz hulk kökünden gelmekte. Hulk, yaratılış, mizaç, huy, tabiat anlamına gelir. Halk ise yaratma anlamına gelmektedir. İkisi arasında ince bir nüans farkı vardır. Okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki, de ki herkes kendi yapısına uygun işler görür. Rabbiniz en doğru yolda olanları elbette daha iyi bilir. Aslında İslam nedir diye sorarsak, İslam güzel ahlaktır. Başlı başına güzel ahlaktır. Bir kimsenin ibadeti ne kadar çok olursa olsun, o ibadet davranışa yansımak zorundadır. Yansımalıdır. Dolayısıyla eğer bu ibadetler davranışa, ahlaka, seciyeye yansımıyorsa, maazallah kişi cehenneme de girebilir. Çünkü ayet-i kerimede öyle buyuruyor ya, Maun suresi, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Vay o namaz kılanlara ki onlar namazlarında yanılgı içerisindedir. Yani namazları onlara hiçbir fayda sağlamıyor. Enes bin Malik, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında 10 yıl hizmet etmiş. Muhterem bir zat, bir ashab, uzun yıl yaşamış. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona dua etmiştir. Mal, mülkü çoğalsın, bereketlensin diye, ömrü müjdat olsun diye. O öyle buyuruyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, oğulcuğum sen mümkün olduğu müddetçe kalbinde hiç kimseye karşı kin, nefret, öfke biriktirmemeye çalış. Buna devam et diye ona tavsiyede bulunmuştur. Tabi insanoğlunun cenneti de cehennemi de bu ahlak yapısıyla alakalıdır. Kişi cennetini bu dünyada oluştururken ahlakını yükseltirse hem dünyası hem de ahireti de mamur olmuş olur. Cenneti de kazanmış olur.
Aslında sadece ibadet insanı cennete götürmez. Hiçbir kitapta yazılı değil. Sadece ibadet insanı cennete götürmez. Güzel ahlakla da bezenmiş olmalıdır kişi. Şadi Şirazi'nin dediği gibi, Hakka karşı iyi, halka karşı kötü olan kimse ibadetlerinden müstefit olamaz. İbadetlerinden fayda sağlayamaz. İbadetlerinden o lezzeti bulamaz demiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çok müthiş söylemiştir. Hassinu ahlakakum. Hasın Arapçada kale demek. Yani ahlakınızı kale gibi koruyun. Ahlakınız sizin için en değerli meziyettir. Onu düşmanlardan kaleyi korurcasına korumanız gerekir diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Bu yüzden değerli izleyiciler, ahlaklı olanlar toplumu erdeme yöneltir. Ahlaklısızlar ise, ahlakı olmayanlar ise toplumu felakete sürükler. Hazreti Ömer radıyallahu anh adalet timsali büyük bir insan. Halifelerin ikincisi. O şöyle buyurmuş, daha doğrusu ona sorulmuş, en çok istediğin ne bu dünyada? Hazreti Ömer buyurmuş ki, benim istediğim şey bir oda dolusu Muaz bin Cebeller, bir oda dolusu Ebu Ubeyde bin Cerrahlar. Bu iki sahabi ashabın öncülerinden, ibadetleri, ahlaklarıyla nam salmış ve bilgileriyle ön planda olan önemli şahsiyetler. Ama özellikle ahlaklarıyla ön plandalar. Dolayısıyla Hazreti Ömer yetişmiş kalifiye eleman istiyor. Yani ahlakıyla, seciyesiyle böyle müminlere önder olacak, örnek olacak kimseleri istemiştir. Tabii Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da bu konuda pek çok söz söylemiştir. Onun ahlakı esasen Kur'an'dı. Hazreti Ayşe'ye sorarlar, ashab sorar. Ey Ayşe, Hazreti Peygamber'in ahlakı neydi? Hazreti Ayşe bir çıkışır onlara, sizler Kur'an okumuyor musunuz? Peygamberin ahlakı Kur'an idi. Kur'an'da ne var? Kur'an'da namaz var, oruç var, hac var, zekat var ama bunların dışında Gıybet yapmama, dedikodu yapmama, rüşvet almama, haram mal yememe veya helal lokma alma gibi pek çok ahlaki erdem vardır. Faiz yememe keza. Bu gibi ahlaki erdemler Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın almış olduğu meziyetlerdir. Ahlaki seciyelerdir. Elbette ahlakla ilintili olarak bir ahlaklı olan var, bir de ahlaksız olup onu yayan grup vardır ki Kabusname'de öyle geçer. Nefis iki türlüdür, yani iki yolludur. Birincisi ruhani, ikincisi ise nefsanidir. Yani kötü ahlak devamlı nefis yolunda, devamlı ben ben diye hitap eder ve kişiyi içten bitirir. O dediğimiz kötü ahlak işte nefis boyutuyla alakalıdır. Ruhani boyutuyla alakalı değildir. Koca Akif, Kur'an'ın iman şairi, Kur'an'ın vicdan şairi öyle der. Ahlakın iflası en korkunç ölümdür. Yani mevt küllidir. Akif ahlaka çok önem verirdi ve onu bizzat kendisi davranışlarıyla yaşardı. Davranışını aksederdi. Tabii bizler gezdiğimiz dükkanlarda bir tabelayla karşılaşırız. Orada ne yazıyor? Edep yahu. Çok beğenmişimdir bu tabelaları. Edep yahu kelimesi ahlaklı ol yahu kelimesiyle eşdeğerdir. İnsana bir hatırlatmadır. Aynen Hazreti Ömer'in yaptığı gibi bir yüzük yaptırmış. Kefa bil mevtu vaizen. Ölüm sana yeter ey Ömer diye. Bir müddet sonra tabii bunu atıyor. Tabii ashabın dikkatini çekiyor. Ona soruyorlar. Ya Ömer, neden yüzüğünü çıkardın artık üzerinde kefa bil mevtu vaizen diye yazıyordum. O şöyle buyurdu. Artık bu yüzüğün bir faydası kalmadı. Çünkü sakalımdaki aklar bana ölümü her an, her zaman hatırlatıyor. Değerli gönüldaşlar, Yunus'a da aslında dergaha eğri odun getirtmeyen duygu işte bu ahlaki meziyet idi. 40 yıl boyunca dergaha odun getirtmiş, tamamen düz, eğri olmayacak şekilde 40 yıl boyunca dergaha odun getirtmiştir. Ona bu davranışı yaptıran husus işte ahlaklı olmadır.
Gerçi ahlakı bozuk olan imanı da bozuk olur. İkisi bölünmez bir bütündür. Tabi insan olmak zor bir şey. İnsan kalmak daha zor bir şey. Ahlaklı olmak zor bir şey ama ahlaklı kalmak o daha zor. Hakikaten dinle, imanla, Kur'an'la, sünnetle mücehhez olmak lazımdır. Bunun için tabii çok okumak ve Kur'an'ı baştan sona kadar iyi bir şekilde tahlil edip Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu bu mektupta acaba ne yazılıdır diye iyice derinlemesine okumak lazımdır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam fe inne hulka Resulillahi kânel Kur'an. Onun ahlakı Kur'an idi. Ve başka bir hadis-i şerifte de innema bu'istu liyutemmime mekârimel ahlak. Esasen Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Ben aslında ahlakı tamamlamak için, mütemmim olması için gönderildim. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu kötü durumları değiştirmek için gönderilmiştir. Kıyamet gününde de müminin nazarında güzel ahlaktan daha ağır hiçbir şey yoktur. En değerli şey o olacaktır. Biz öyle dedik. İbadetlerle ilgili olarak mesela oruç, namaz, hac, zekat, bütün bunlar davranışa yansıtılmalı, davranışla mücehhez kılınmalıdır. Bir kimseyi düşünün. Hacca gidip geldikten sonra insanlar tamam bu hacca gitti geldi, kendini düzeltti, farklı farklı bir kimse oldu diye söylemeliler. Yani değişmelidir. Oruç tutan kimse eğer o oruç onun gözünü haramdan uzaklaştırmıyorsa, dilini gıybetten uzaklaştırmıyorsa, kulağını dedikodudan uzaklaştırmıyorsa, o aslında ahlak, güzel bir ahlaka yansımamış demektir. Günde kılınan 5 vakit namazda insanı haram ve hayasızlıktan alıkoymalıdır, alıkoymak zorundadır. Evet, İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz esasen insanı kötülükten, hayasızlıktan, çirkin işlerden alıkoymalıdır. Onun faydası bu olmalıdır. Sadece namaz kılmakla kişi mümin olmaz. Onu ahlakına yansıtmak zorundadır. Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي أَحْسَنُ. Kötülüğü en iyi şekilde sav ve iyilikle kötülükte asla ve asla bir olmaz. İyi insan, kötü insan Adaletli insan, adaletsiz insan, zulmeden insan, zulmetmeyen insan asla ve asla bir olmaz. Esasen insanlar ikiye ayrılır. İyi insanlar, kötü insanlar ya da erdemli, erdemsiz, ahlaklı, ahlaksız. Bunu uzatabilirsiniz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi "Efdalul a'mal el hubbu fillah vel buğdu fillah." Diğer versiyonu F ile değil de lillah vel buğdu lillah, lam ile de geliyor. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Evet, kötülüğe karşılık verilirse de bu meşru sınırlar içerisinde olmalıdır. Yani insan hiçbir zaman haddi aşmamalı, sınırı aşmamalı ve dinin de bir kırmızı çizgisi olması hasebiyle o kırmızı çizgiyi aşmamalıdır. Kırmızı çizgi ne? İşte içkidir, faizdir, kumardır, diğer böyle kötü alışkanlıklardır. Bunlar İslam'ın kırmızı çizgileridir. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam "İzâ lem testah fesna' mâ şi't." Eğer utanmıyorsan istediğini yap. Utanma duygusu ahlakla alakalıdır. Yani eğer sen içinde bir utanma duygusu, bir ayıp duygusu yoksa her şey yapmaya adaysın demek. Her şeyi yapabilirsin. Onun için Koca Akif öyle buyuruyor. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin Hafi Yezdan'ın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Eğer ahlak yoksa vicdan da yoktur, irfan da yoktur. Bu konu, ahlak konusu Allah'la korkmakla alakalıdır. Yani Allah'tan hakikaten korkanlar, ilim erbabları ve okuyanlar, Cenab-ı Hakk'ın kendilerini ahlakla bezediği kimselerdir. Dolayısıyla Allah'tan korkmak da esasen Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkmakla alakalıdır. El alem ne der de yerine el alim, hakim olan el alim ne der? Bunu gerçekleştirirsek bu şekilde ahlakımızı yükseltmiş oluruz. Millete göre değil de Kur'an'a göre, sünnete göre yaşamak en hayırlı iştir.
Esasen insanın kaç ayarlık Müslüman olduğu bu ahlakla belirlenmiş olur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ahlakın yüceliği konusunda şöyle bir formül bize vermiştir. O şöyle derdi: وَلَا تَكِلْنِ اِلَى نَفْسِ تَرْفَةَ عَيْنٍ. Ya Rab, beni bir saniye de olsa nefsimle baş başa bırakma. İşte bizim de gerçek korkumuz Rabbimizin nihayet muhabbetini kaybetmekten korkmak olmalıdır. Biz insanların Allah hakkında bilgisi, marifeti arttıkça Allah'a olan haşyetimiz de artmaktadır. Hatta bir mezhep imanı öyle tanımlamıştır. El iman huve marifetun billah. İman Allah'ı tanımaktır, marifettir. Ve tabi ahlaklı olmanın sonucu, nihayeti Rahman suresinde olduğu gibi وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Allah'tan haşyet edenler için iki cennet vardır. Onlar hiçbir zaman üzülmeyeceklerdir. Ve dilerseniz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son anda, vefat ettiği anda söylediği sözlerle sohbetimize son verelim. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam vefat edince onun sözü şu olmuştur. Allahümme inni ila rafikil a'la. Ya Rab, yüce dosta doğru, yani yüce dosta artık kavuşma zamanım gelmiş. Yüce dosta kavuşacağım, isteğim odur diye. Tabi Hazreti Fatıma onun kızı olması hasebiyle çok üzülmüş ve ona bir ağıt yakmış ki çok değerli buluyorum. Ya ebeta men rabbehu ma edna. Ey babacığım, Rabbine en yakın olan babacığım. Ya ebeta men cennetul firdevsi me'va. Ey Firdevs cennetine mirasçı olan babacığım. Ya ebeta ecabe rabben da'a. Rabbine icabet eden, Rabbinin fermanına icabet eden babacığım. İla Cibril'enen a. Artık Cebrail'e bizler ağıt yakmış olacağız. Dünyada dertsiz insan yok. Derin dünya kesi begam ne başet ger başet beni Adem ne başet.
Bir Farisi şairin dediği gibi dünyada dertsiz insan yoktur, dertsizim diyen kişi o insan değildir. Elbette dünyada yaşamanın sıkıntısı olacak, dertleri olacak. Fakat dünyanın bu kötü halleri olduğu kadar iyi durumları da vardır. Erdemli, faziletli halleri de vardır. O yöne, fazilet yönüne yoğunlaşmak daha önemli, daha ehvendir. Hafız Şirazi'nin bir sözüyle son vermek istiyorum. Hafıza der konci fekri halveti şebhaytar tabuvet dua-u dersi Kur'an gammehur. Hafız, yokluk köşelerinde, yalnız gecelerde, karanlık gecelerde duan ve Kur'an'ın, zikrin olduğu müddetçe gammehor, üzülme. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinize olsun.